Merhaba, ismim Azra Gül. Ben narkolepsi hastasıyım. Narkolepsi, ani uyku atakları diye tanımlayabileceğimiz kronik bir uyku bozukluğu durumudur. Kendimce anlatmam gerekirse beni seminerlerde, derslerde, yolculuklarda aniden uyutan bir hastalık. Peki bu durum benim online eğitim sürecimi nasıl etkiledi? Hepimizin bildiği gibi online eğitim süreci yüz yüze eğitimden daha durağan geçiyor. Ki zaten birçoğumuz odaklanma sorunu yaşıyoruz. Bir de üstüne böyle bir hastalığınız varsa derslerde uyumanız kaçınılmaz. Ben bu durumun gelişinin farkındaydım. Ve o sene başında hepimizde olan o motivasyon hali var ya, çok iyi bir öğrenci olacağım, derslere çok güzel katılacağım, notlar tutacağım falan fişten. Ben de aynı bu gazla dedim ki kendime, madem dinleyici olmam kaçınılmaz, pasif bir dinleyici olursan uyursun. O zaman ben aktif bir dinleyici olayım. Böylelikle derslere katılmaya çalıştım. Takip ediyorum. Hocanın söylediklerine cevap vermeye çalışıyorum. Zamanla bu durum beni rahatsız etmeye başladı. Kendimi çok konuşan bir insan gibi hissetmeye başladım. Bu yüzden ben bundan vazgeçtim. Vazgeçtiğim anda ben tekrar pasif bir dinleyici olmuştum. Eğer pasif dinleyici olursam uyurum. O zaman ne yapmalıyım? Beni burada uykuya sokan önemli bir faktör var. Oturduğum için uyuyorum. Eğer ben bu oturma faktörünü ortadan kaldırırsam uykuya da dalmam. Ben işte bir yandan ders dinlerken bir yandan da trambolinlerde zıplamaya, ipler atlamaya falan başladım. Dinlediğim ders ile fiziksel aktiviteyi bir araya getirdim ki uyumayayım. Çok sevinmiştim. Sanki her şeyin çözümünü bulmuş gibi hissediyordum. Bunu günde 6 saat yapmam gerektiğini anlayana kadar. Böylelikle bundan vazgeçtim. Tekrar pasif dinleyici konumuna dönmüştüm. Sonra düşündüm. Dersler zihnime tek düze kaldığı için ben uykuya dalıyorum. Bir yandan beynime başka bir iş daha versem. Bu iş benim dersleri dinlememe engel olmasa. Beynim aynı anda iki tane işle uğraşmaya çalışacak. Böyle bir durumda uykuya dalmak istemeyecek çünkü ortada bir aksiyon var. Sonra ben telefonuma bazı puzzle oyunları indirdim. Ders dinlerken bir taraftan bu puzzle'ları çözmeye başladım. Bu yöntem de işe yaradı. Fakat ben bunu anlatırken sizin aklınıza şöyle bir görüntü geliyor olabilir. Bu durum daha çok şöyle, şöyle ve daha da sonrasında şöyleydi. Maalesef bir yerden sonra bundan da sıkıldığımdan puzzle beni kesmedi. Öyle böyle derken bir şekilde final haftasına kadar geldim. Tabii ki benim online eğitim sürecim bu kadar kötü geçmedi. Bunun çok önemli bir sebebi var. Biliyorsunuz ki bazı hocalarımız, keşke hepsi yapsa, bazı hocalarımız dersleri kaydediyorlar. Ve bu kaydedilen dersleri biz Microsoft Stream'den izleyebiliyoruz. İki kat hızlandırabiliyoruz. Ben bu iki kat hızlı dersleri izlediğimde altyazıyla beraber 3 saatlik dersleri 1,5 saatte hiç sıkılmadan bitirebiliyoruz. En azından dinleme kısmını. Uyumak güzel bir şey. Aynı zamanda bir zorunluluk. Tabii dersler de öyle. Bu vlogda online eğitim sürecinde bu iki zorunluluk arasında kurmaya çalıştığım dengeden bahsettim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kalp bırakan değerli öğrencilere daha çok teşekkür ederim.